Dark Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ruhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sıfır nokta on beş nokta sıfırda arkadaşlar ee, AGCraft oynayacağız arkadaşlar. Online bir server, Türk serveri. Ee, bazen hata olabiliyor. Şu an herkes benim skinimde. Bakın mesela iki tanesi benim skinimde. Bu ikisi hata oluyor arada. Evet arkadaşlar, online bir tercih bu da. Hunger Games gibi biraz benziyor. Tarla marla. Bedava var. Ben de yeni girdim. Aslında ben yeni bir hesap açtım. O yüzden, yoksa benim de vardı bir tane AGCraft hesabım. Ee, arkadaşlar klan savaşları falan var. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok güzel bir server. Ee, böyle alet Ee, alalım bir tane. Kez e, ben silah alırken yoruluyorum çünkü dengeye getireceğim onu. Tekrar dönüyor. Bozma. Aldım. Ee, böyle size ters geliyor işte, o güzel oluyor. Siz kötü gelebiliyor ekran. Bir dakika. Zırhlardan. E ben iki kez bastım ama. Abi şu an hata oldu serverde. Çok lag var. F P S'ler kötü. Bu sefer yani benim F P S'mde sorun yok. Ondan aldım. Tunik'ten aldım. Chestplate'ten aldım. Almadın mı lan sen? Hıh, tamam aldık aldık. Şimdi gelelim zırhımıza. Arkadaşlar benim Ahmet Aga'ya biraz benziyor. Ee, yani ben de, ben kendim yaptım aslında. Neymiş? Pers tak. Ha, bu pers tak geç. Solak kontrolleri ekran işleri. Tamam. Tamam. Arkadaşlar e, yeni hesaptan oynayacağım. Böyle arsalar falan var. E, üç bin lira yapıp arsa alalım. E, lapis falan kazıyorsunuz, para veriyor. Arenada adam öldürürseniz on lira veriyor. Böyle bir yer arenada savaşıyorsunuz. Bazılarında. En güçlü klanlar, bakalım kimin klanı.
Evet. The Night benim klanım en üstteki. O benim eski klanım. İşte daha bu hesabı girdim, onu kaybettim. En üstteydi arkadaşlar, birinciyiz. Ee, arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Yanımda kardeşim de var. Eğer rahatsız olursanız söyleyin, göndereyim. Şurada savaş var. Action benim için. Ama çok güçlüler lan. Abi şu an çok kasıyor lan hayat. Lan! Adam bak. Hak, adam bak girdi. Lan abi göremedim lan. Abi videodayım diye kasıyordu üstelik. Baya baya bay bayga gelme lan eşek. Ne var lan oğlum?
Bakalım.
Ya Kaan bir bakma. Arkadaşlar bir dakika. Bak dur dur. Bak dur dur. Evet arkadaşlar geri geldim. Şu an arkadaşlar tehlikedeyim çünkü onların zırhları hep şey e, sihirli. Benim şu an hiçbir tane sihirli bir şeyim yok. Gel gel. Sen gel peşimden.
Ne?
Biraz sonra ters takla atarım.
Canım kadar.
Ya bir sus ya.
Canım.
Ya bir sus.
Canım.
Bir sus. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar yolladım Kaan'ı. Şu an öldürmediler. İnanılmaz bir şey. Cidden çok inanılmaz. Kutsalı arkasından bıçaklasam mı? Abicim canımı sarla. Abi abi kastı lan. Abi bug'a girdi oyun. Kim vurdu lan bana? Af arkanda o kadar güçsüz adam var, ona vur. Lan abi bu Türk Oyun T R var ya. Türk Oyuncu T R. Türk Oyun T R. Abi güzel. AGCraft, AGCraft, AGCraft. Gel lan buraya. Kaçma. Ne lan? Ne var lan? Puşt oğlu puşt. Abi şu an oyun... Abi adam çok hack lan. Şöyle. Pompalamasyon. O benim misyon. Abi adam vuruyor lan. Abi ya ama ama kasıyor ya. Neyse biz sensitivity'den şunu işaretten çıkarmam lazım. Ee, videodayım diye kasıyor da işaretten vuramıyorum. Arkadaşlar güzel lan. Güzel aslında da işte bazı hıyarlar giriyor. Şimdi bir tane hack girdi oyuna. Bug'a girecek şimdi. Farkında değil. Warp Arena'ya ışınlandım ışınlanması. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada size e, map'le ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar map'te evlilik falan var işte. O beni biraz sıktı. E, bir de şey arkadaşlar.
Ee, ben bu The Night klanının eski başkanıydım. Aslında da bu başka The Night'mış aslında. Benim klandan herkes çıkmış, onu öğrendim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de bu server şöyle bir şey var. Koltuklara oturabiliyorsun. Koltuk var. Hatta göstereyim size, merdivenler varsa eğer. Bir de kalınlarını bilmiyorum. İnce şunlar estetik oluyor. Kırma manyaklardan olmasın. Allah seversen bunlar hoş mu? Şunlardan. Dur göstereyim. Ama bak mesela bu, bu benim klanımda yoktu. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar gelelim, dediğim merdivenler şunlar. Şu merdivenler. Şunlarla şu iki kez tık tıklayarak oturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın ilerlemeye de basıyorum, ilerlemiyor, oturmuş. Kalkmak için ya zıplayacaksınız ya da eğilmeye mi basacaksınız, ne yapacaksınız bilmiyorum. Ecem. Cem Cem mi Ecem mi? Abi abi vurma abi vurma. Lan. Abi işte böyle olduğunda gıcık oluyorum. Ben de işte bu yüzden işaretli oynamak istiyorum. Gel gel. Push seni mi push? Sen ne yapıyorsun orada? Sen mal mısın? Türk oyuncuya bak. Sen Türkiye'ye hiç benzemiyorsun. Sen gavura benziyorsun. Zaten Türkler böyle mal skinler yapmaz. Yiğit Oyun T R. Ben de YouTuber klanına alın. Ben de YouTuber'ım. Abi çok fena donuyor videodayken de. Vuramıyorum, o yüzden işareti almak istiyorum. Ben bir ara müthiş oynuyordum. Ee, size diğer yerleri de tanıtma, diğerlerde diğer e, yerleri de tanıtacağım. Skyblock sunucumuz da var. İsterseniz biraz sonra klan mılan açalım. Videoyu bitirmeli. Bir kez daha, son kez arenaya giriyorum. Geldik mi? Heh, gelmişiz. Oyun dondu ya. Arkadaşlar videodayım diye de olabiliyor. Çünkü şu an o video şeyi var. Top, ona dokunmamak için cesaret etmeye çalışıyor. Uf, abi, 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 abi bir canı kalmıştı herifin. Abi herifin bir canı lan. Abi acıyın iki dakika ya. Map'in bir, bir ara birinci klan. İşte farklı bunlar. The Night aslında benim eski klanım.
Ee, birisi vardı o klanda. Çıktı bu sefer beni başkan yaptı. Ne var lan Miribok. <laughs> Adamın ismi Miribok yani, bana bir şey demeyin. Neden neden gelmeyin lan, gelmeyin lan, canım azalıyor. Vallahi ateş. Aa, ençat basmış, ençat basmış. Abi ya ne güzel chest'e gidip bir şey alacaktım ya. Belki bir şey, arada bir chest'ten bir şeyler çıkıyor. Biraz sonra isterseniz YouTuber klanına mı katılsak, ne yapsak? Siz gelin lan. Enchantlarla mı oynuyorsunuz lan siz? Bebem istiyor. Ben mi öldürdüm lan onu? Abi bir dakika, bir öldürsün bir yere saklanıp. Aynen ya. Ya, ya ben öldürmemiş. Az bir şey kalmış. Ensar, ensar, ensar. Lan! Abi böyle olduğunda gıcık oluyorum işte. Videodayım, F P S oranı çok düşük aslında, o kötü. Abi. Neyse arkadaşlar biz klan açalım. Hadi. Abi şimdi, şimdi bu olacak şey mi? Hı. Ne olsun? Dark Gamer. Dark Gamers. Neyse. Böyle bir şey olsun. Daha uzun bir at. Dark. The Dark olsun. The Dark Gamer. Evet arkadaşlar, kurduk. Evet görüyorsunuz D G e, hatta göstereyim, D Gamer Official, arkasına The Dark Gamer yazacağım. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim en iyisi. Ee, eğer isterseniz bunu çekerim. Hatta Mert yükleyebilirse onunla birlikte de çekeriz ama çek işte o yükleyemiyor, o kötü. Ee, neyse arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.